Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimükullah. Hapçım. Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç. açı, Açıl. açı, Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah. Ulan, doğar doğmaz öldük lan, yuh lan. Anne bir şey soracağım. Eba'ya girmesem yok yazılır mıyım? Hayır çocuğum, sadece okula gitmiş gibi eğitim görmüş olacaksın, o kadar. E madem uzaktan eğitim görebiliyoruz, yıllardır neden sabah köründe kalkıp okula gittik? Turn down, <laughs> Oley be, artık tatildeyim. Hiç evden çıkmayacağım. <laughs> Nereye gidiyorsun Koray? Hani canım sıkıldı gezeceğim biraz ya. Ne, manyak mısın? Geri zekalısın. Dışarı çıkmak yasak ki bas bas bağırıyor Başlatmayın ha delirttiniz beni. Alet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canım sıkılıyor. Kuzum fırt. İca canım It's Corona time. Ya Mustafa benim bu şarj alet. Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım tutelim ya. La oğlum ben de düştün zannettim ya.